Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere bu arada videolar başlamadan şimdi bir şey diyeceğim sizlere. Şu yeni modda yeni gelen karakteri alabiliyorduk ya arkadaşlar. Ben onun arasında kalmıştım arkadaşlar. Bir yani bu karakteri seçiyordum, bir de onu. Bunu çok seviyorum. O da gü- güzel yani, onun tadı da bir ayrı. İkisinin, ikisinin arasında kalırken karakter ta nereye gitti arkadaşlar, bakın. Ta karakter ta karakter buraya geldi.
Give my regards to Anubis.
Yani iyi ki de gitmiş çünkü işte yani işareti falan var. Neyse, o zaman oyuna başlayalım. Şuradan karakterimizi seçelim. Bu arada arkadaşlar bunu almamıza çok az kaldı. İnşallah bir, bu videoda bunu açarız. Şöyle göstereyim. Yeni güncelleme geldiği için ta en arkaya attı. Yani ta ben şuradaydım yani. Öbürkü mod gelmeden önce de tam arkadaşlar tam buradaydım. Tam elli olup buraya gelecektim. Bam diye gitti. Neyse. Hadi karakter seçip oynayalım bir. Şurada.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Huh. Yani şu an kafam iyice dağınık. Çok sinirliyim. Yani. Arkadaşlar bu arada yemeğinizde ne vardı iftar yemeğinizde?
I'm only here for the trophies.
Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Try some zombies by me.
Hadi. Hadi ölürsem inşallah ölmem de.
I will destroy you!
Hadi. Öldü.
Hashtag winning.
Hadi bakalım. Şöyle. Uf, burada neler var?
I can finally breathe again.
I'm like feeling so attacked right now.
Hayır. Hayır. Has. Öleceğim.
Totally not getting a friendship bracelet.
Hayır. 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 O karakteri de ölmem yani.
I'm so overpowered about this.
O karakteri alacağım bu arada arkadaşlar. Hemen. Şuradan şöyle gelelim. Ama maalesef hiper şarjı yok. Onun yerine ben de şuradan şuraya, şu karakteri. Yani ta bu seviyeye kadar çıkartırsam çok adam öldürüyoruz. Şuradan başka. Uf. Kafamı video çekerek dağıtmaya çalışıyorum. İnşallah dağıtayım. Da dağıtayım. Çünkü arkadaşlar sabaha kadar uyumayacağım. Bu kadar kafayla sabaha kadar uyumazsam yani sinirden patlayabileyim. Şöyle. Hadi bakalım inşallah. Hayır bas git ya. Efsaneviler beni mi buluyor abi? Ben Edgar aldım. En iyisi Edgar bence. Direkt Edgar'a gir ya. Çok sinirlendim şu anda.
Boring.
Sürekli ölüyorum. İnşallah kafamı dağıtırım. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Atarsanız da çok sevinirim yani. Açmayanlara da teşekkür ederim yani. Sıkıntı yok. Oh, bize bunların çöplerden, kartlardan çok eşyalar çıktı arkadaşlar. Valla gittikçe karakterlerin şeyi hep değişiyor.
Whatever.
Yani şöyle kaç, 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 kaç. Hadi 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 hadi.
Hadi. Hayır. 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 Abi bu ne?
Boring.
Bir de ölmem. Şunun maç varmış. Arkadaşlar bu arada bizimkilerin hiçbir neredeyse oyunda değil.
We must fight for peace.
Ondan. Maalesef. Tek video çekiyorum.
We must fight for peace.
Arkadaşlar birazdan biraz sonra P U B G videosuna geçeceğiz.
I am guided by the spirits.
Haberiniz olsun. Bu turdan sonra P U B G videosuna geçiyoruz. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben videoyu açınca bunu söyleyemedim size maalesef.
I am guided by the spirits. There's much to learn.
Hayır. Sizler için bir tur daha oynayacağım. Bir de bu karakteri alacağım ya.
We must fight for peace.
Dur şuradan çık. Şöyle. Lan çıkmıyor. Of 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 kızım nereye?
Time for trouble.
Meow.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar bu arada yeni modu, yani yeni modu şimdi bilenler bir aşağıdan abone olsun, like atsın. P U B G'ye yeni mod geldi arkadaşlar. Ben bunu daha sabah öğrendim yani. Hadi hadi. İnternet çekmiyor. Şuradan hızlıca internet aç.
Ow, too pretty.
Hayır ya. Abi bu ne ya? Arkadaşlar P U B G videosunda karşınızdayım.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar P U B G'ye girdim hemen. Eğlenceli oynayalım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Bu arada arkadaşlar bunun görünümü çok iyi oldu.
Kanka benim insanları çağırdığım insanlar kötü, kötü bir insanlar.
Şunların sesini de kıssam oyun başlarsa. Oyunun görünümü bayağı bir güzel oldu yani.
Ben ne yapayım şimdi?
Hadi bakalım.
Direkt şuraya atlayacağım. Yani ölürsem de yani ne yapalım. Direkt kısa oldu. Hadi hadi ya. Arkadaşlar oyun iyice kastı biraz. Oyun işte. Arkadaşlar oyun açılınca geri geleceğim. Bunun açılması uzun sürüyor çünkü. Görüşürüz. Arkadaşlar orada ölmüşüm. Aa, her zamanki gibi. Ne yapalım? Arkadaşlar hepsini almışlar bile. Neyse. Direkt şuraya atlayacağım ya. Yoksa da direkt şuraya atlarım. Oraya gitmem yüzde yüz imkansız olacak. Neyse artık nereye kadar gidebilirse. Hadi bakalım buraya kadar gidebiliyormuşuz. Öyle ellemesem bir yere kadar gider. Hadi ya. Oradan gitmeme kaç. Bayağı buradayız. Evet. Lafın üstüne iyi insan geliyormuş derler. Bir kaskı çıkar ya. Durun arkadaşlar. Hoppa. Hadi gidiyoruz. O. Ay. Bu. Motorun ters dönmesi şaka mı? Bruh. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hoppa. Lan ben buraya gelmiş.
Motor gitti biraz ama yapacak bir şey yok. Bunda bir şey yapılıyor mu? Lan. Bir şey oluyor mu lan? Evet, sıkılıyor falan. Hiçbir şey vermiyor. Arkadaşlar ben bu modda bunu yeni görüyorum da. Bu ne işe yarıyor? Bilenler var mı? Ha? Tövbe estağfurullah. Ortaya geldim yedi şey. Oh. Altın falan. Altın maden. Göremiyorum ya. Uf. Uzak gitmiş biraz. Neyse. Ee, ilk en yakınımdaki yere gideceğim. Direkt koş. Hiç kimse almadan. O kılıcı gördük. Kılıç yani bir işe yaramıyor. Video açmadan hiç o kılıcı ben arkadaşlar oynarken almıştım direkt. Ondan sonra en yakın noktaya gideceğim. Gideceğim. Hadi. Ah. Geldik geldik. Ama bu ne işe yarıyor? E daha demin bana bir şey verdi galiba. O ne yapıyor lan? Evet, ne oldu? Hmm. Dur bir. Kendime bomba.
Kendime bomba arabaya can götüreceğim, ne olacak? Çok da yakında dur. Aa, Mirza. İkinciye gideceğiz hemen. Orada bekleyeyim. Yani açılmayı bekleyeyim orada. Ha, ben nereye? Haritaya bakarken suya düştüm. Aa. Hadi hadi çık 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 bum bum. Direkt şuraya git. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada araba tamir oluyor. At tamir olmuyormuş. Benzin almıyormuş. Ama arkadaşlar oyunda atın yani benzini var. Hadi bakalım. Güzel gidiyor inşallah. Haydi dedi genç Osman da lan. Ben nereye gidiyorum acaba? Hadi ya. İnşallah deve buluruz. Deve. Develer de yolları geçiyor. Geziyor. Çıkış şehir, şehir. Poçik var. Oho. İnşallah deve çıkar karşımıza da. Onlarla oynarız. Üf. Arkadaşlar tehlikeli. Ama ben mal mıyım? Ben kaçıyor gerizekalı. Hayır. Hayır ya. Adam A V M almış. İlk ben bir V S haritası aç haritası açacağım ya. Ay bu ne adam binecek. Aleyküm selam dedi. Nasıl oldu ya? Arkadaşlar video bu kadar da abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi geceler.